Adıyaman'da farklı yerlerde sosyal marketler kuruldu. Kurulmaya da devam ediyor. Cumhuriyet Spor Salonu'nda sosyal market hazır. Diğer yerlerde ise Millet Bahçesi'nde, Millet Kıraathanesi'nde, Kitap Kafe'de, Eski Su İşleri Müdürlüğü'nde, Adliye Binası geçici otopark alanında, Belediye Camii karşısı, Organize Sanayi Bölgesi'nin içerisi, Cumhuriyet Kapalı Spor Salonu, Yeni Mahalle Kapalı Spor Salonu'nun bahçesi ve Otogar bahçesinde de aynı bu şekilde sosyal marketleri bulabilirsiniz.
Allah devletimize razı olsun. Şu anda her şey yani bol şekilde dağıtılıyor. Burada market gibi ne ihtiyacı varsa o şeyler, malzemeler her şey var yani.
Vatandaşlar bu markette 7 gün 24 saat boyunca alışveriş yapabilecekler. Günde bir kere alışveriş yapacaklar. Her gün yapabilirler. Burada ihtiyacı olan her şeyi bulabilirler.
İki poşet veriyoruz. İstedikleri her şeyi, ihtiyaçları olan her şeyi alabiliyorlar. Aklınıza gelebilecek bir insanın neye ihtiyacı varsa o bu markette var. Ücretsiz, hiçbir şey talep etmiyoruz. Biz burada gönüllülük esasında zaten hepimiz aynı şekilde çalışıyoruz. Ve hepimiz devletimiz için zaten buradayız.
Her şey çok güzel, çok güzel yardım ettiler. Biz bu kadar ummuyorduk. <laughs> Bilemiyorum, çok mutlu olduk. Biraz yaralarımızı sardınız. Allah razı olsun, ne diyeyim ki ben?